Selamlar, ben Ven. Bu kanalımızın ilk videosu. Bu rehberimizde Deniz Sarayı'ndan elde ettiğimiz ücretsiz akvaryumla balık tutmada bize bunların süresi bitmeden ticaret yapıp gelir sağlayabilmemiz için bu akvaryumu nasıl elde edebileceğimizden bahsedeceğim. Bunun için ilk önce Sabah Işığı diyarındaki girdabın olduğu bölgeye gidiyoruz. Bu girdabın olduğu bölgede bir görev almamız gerekiyor NPC'den. Deniz Sarayı'na girmeden önce Karşı'nın görevini başlatıyoruz. Çünkü bizim akvaryumu almak için ikinci aşamamızda konuşmamız gereken NPC için bu görev serisini bitirmeye ihtiyacımız var. Eğer görevi göremiyorsanız O'ya basıp bütün görevlerden hepsini etkinleştirmeyi sakın unutmayın. Görevimizi aldıktan sonra ise gördüğünüz gibi girdabın içine atlıyoruz. Girdabın içine atladığımızda bizi Deniz Sarayı'na yönlendiriyor ve Deniz Sarayı'na giriş yapmış oluyoruz. Az önce de söylediğim gibi akvaryum görevinin ikinci kısmının partını tamamlayabilmek için, yani akvaryumu alabilmek için önce kör adamdan aldığımız görevi yapıyoruz ve bizi birkaç tane koşturmacayla birlikte işte karakterin hikayesini, neden hafızasını kaybettiğine dair bazı hikayeler verecek. Bunlar bildiğiniz R'ye tıklamalı, sağa sola gitmeniz gereken basit görevler. Bir ara bizi kapıdan dışarı çıkartacak, suyun altında yüzüp bir objeye tıklayacağız sol tarafa doğru. Daha sonra bunu da yaptıktan sonra en son biz bu görev serisini tamamlamış olacağız. Karakterin hikayesini çözmüş olacağız. Bundan sonra da bizim asıl akvaryum görevimiz için 4 aşamadan olan görevimizi yapacağız. Ben buraları biraz hızlandırarak size koyacağım. Bu görev serisini basitçe yapabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, takıldığınız bir şey olursa bana yorumlarda sorabilir. Discord sunucumuzdan yine de mesaj atabilirsiniz. Burayı çok uzatmak istemediğim için hızlı özetlemiş olayım. En son görev serisini tamamladığımızda tekrar dışarı çıkıyoruz. İlk görevi aldığımız NPC'deki adamla konuşuyoruz. Bunu yaptıktan sonra bu görev bitiyor. Bundan sonra tekrar içeriye girmemiz ve asıl akvaryum görevimiz için yapmamız gerekenleri yapacağız. Buraya kadar izlediysen kanala abone olarak bana destek olabilirsin. Bu kanalı henüz yeni açtık. Bize istediğin Black Desert videolarından bahsedebilirsin. Daha çok içerik paylaşmak benim için mutluluktur. Desteklerin için şimdiden teşekkür ederim. Kalp kalp kalp. Şimdi O'ya bastığımızda önerilen kısmına geliyoruz. Bu hepsinin yanındaki arama yerine akvaryum yazıyoruz. Akvaryum yazdığımızda 4 aşamalı görevi görüyoruz. Az önceki yaptığımız hikaye görevi de olduğu için direkt görevleri yapabileceğiz. Orada gidiyoruz, bir yeşil balık tutmamızı isteyecek bizde. Balık tuttuktan sonra tekrardan Samur'la konuşacağız. İşte biraz gevezelik yapacak, gidecek diyelim efendim. Ondan sonra bizi ilk baştaki bu hikaye görevini yaptığımız NPC'ye yönlendirecek ve bu NPC bize akvaryumumuzu verecek. Böylece akvaryumu ücretsiz bir şekilde elde ediyoruz. Evet, son olarak dediğim gibi Simshank'e geri dönüyoruz. Simshank'le yine biraz konuşuyoruz. Konuştuktan sonra bize 50 slot akvaryumumuzu veriyor. Ama bilmeniz gereken küçük bir trik daha var. Eğer dilerseniz İnci Marketi'nden 50 slot bir akvaryum alabiliyorsunuz ve bu görevden elde ettiğiniz Akvaryumla ya da hiç görev olmadan inciyle aldığınız, 750 inciye aldığınız akvaryumda kullanabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir olay daha var. Biz bu iki akvaryumu üretim sekmesinden birleştirdiğimizde 100 slot bir akvaryum elde ediyoruz. Dilerseniz 100 slot akvaryum elde ederek de kullanabilirsiniz. Videonun son kısmında bunu gösteriyorum. Umarım akvaryum görevi sizin için net olmuştur. Videoyu izlediyseniz şimdiye kadar beğendiğiniz, destek olduğunuz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan soruları yine yorumlarda iletebilirsiniz. Kanalımız yeni, abone olarak destek olursanız çok sevinirim. İstediğiniz içerik, rehber, herhangi sorularınız varsa bunların hepsi için yorumlar, Discord hepsini kullanabilirsiniz. Sizlere cevap vermek benim için mutluluk.